Arkadaşlar bugünkü aracımız Audi A dört. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Şöyle kısaca size tanıtayım arabayı. Aracımız iki bin on üç, on dört, on üç modellerden. Güzel bir araç, şık bir araç. Bu araçlara da iş yapmak, e, bayağı güzel ve keyifli oluyor. Çıkan sonuç insanı mutlu ediyor. Sedan dört kapı bir aracımız. L E D farlı, şık bir araç. Bir eksiğimiz içerisindeki ambiyans aydınlatmamız eksikti. Onu da sağ olsun bizi, e, görmüş Instagram'dan. Ve YouTube'da da kanalımız var. Car Sound Ambiyans olarak. Orada da görebilirsiniz. Aracımız şu an kilitli. Açtık aracımızı. Aracımızın parklarını açık bıraktık. Açtığımız takdirde direkt yandı. Biz bu aracın, e, Follow me'sinin açık olmadığını düşünüyoruz. Çünkü açık olsaydı aracı autoda bıraktığımızda, kilitlediğimizde aracın farları açıldığı zaman diğer aksamlar da yanardı. Bunda olmadığı için aracımızdaki sistem şu şekilde çalışıyor. Sıfırda kapalı, autoda kontak açık ise şöyle göstereyim. Kontak anahtarını taktık yerine. Bir kere bastık, kontağımız açıldı. Bizim ambiyans aydınlatma sistemimiz açılmış oldu. Şu an açık. Park konumunda iken çalışıyor. Yine aynı şekilde. Autoda bıraktığımız zaman aracımız tünele girdiği zaman gündüz gözü, gündüz dışarıda söner. Yanmaz içerisindeki ambiyans aydınlatmamız. E, tünele girdiği zaman yanar, çıktığı zaman söner. Aracın kendi sistemiyle aynı şekilde entegre çalışır. Park konumundayken manuel olarak gündüzleri yakmak isterseniz park konumunu alıp yakabilirsiniz. Buradan şu an auto sisteminde çalışıyor. <clears throat> Aracımızdaki uygulamamız bu kumandalı. Bunun telefon kontrollü olan modülü de var. İstenilirse de o da uygulanabilir. İstediğimiz rengi buradan seçebiliyoruz. Renk skalamızdan çevirdikçe. Renk şiddetini arttırabiliyoruz. Kısabiliyoruz. Hareketli mod dediğimiz modları var. Hareketli mod geçişlerini hızlandırabiliyoruz buradan. Yavaşlatabiliyoruz. Her bastığımızda farklı bir moda geçirebiliyoruz. Beyaz yakabiliyoruz direkt. Bir şekilde beyaz yakabiliyoruz. İstediğimiz renge tekrar buradan dokunarak seçebiliyoruz. Arabanın kendi sistemi kırmızı. Kırmızı da bırakabiliriz. Mavi olur. Ruh halinize göre renk değişimi yapabilirsiniz. Ayak aydınlatma uygulandı buna.
Cepliklere, kapı cepliklerine uyguladık. Bazen müşterilerimiz kapı cepliklerini istemiyor ama ben e, şık olduğunu düşünüyorum. Oraya çünkü bir şey koyulduğu zaman çok şık duruyor. Arka kapılarda aynı keza. Kesinlikle ve kesinlikle hortum veya neonlarla karıştırmayın. Bu onlardan çok farklı bir uygulamadır. Kesinlikle çıkıntı, hortum gibi böyle ele değme falan. Kapalı iken, ben size kapalı iken de göstereyim. Bakın kapalı arabada e, kesinlikle bir ambiyans aydınlatma var olup olmadığını kimse iddia edemez. Ta ki bir tünele girip veya e, bir karanlık bir ortama geldikten sonra fark edilir. Ön torpidoda da yaptık. Torpidodan da size görüntü vereyim. Bakın bu kapıda da aynı şekilde gösteriyorum. Kesinlikle çıkıntı falan yok. Torpidomuzu da görüyorsunuz. Yaktığımız zaman anlayabiliyorsunuz. Yakmadan yakın çekim yapayım. Görüyorsunuz. Aralarda boşluk falan kesinlikle yoktur öyle. Boşluklar falan oluşmaz. Buradan açtık. Buradan açtık. Buradan açtık. Bu şekilde güzel bir görüntü oluşturuyoruz. Burada renk değişimini istediğimiz gibi kumandadan yapabiliyoruz. Bıraktığımız renkte kalıyor. Bilginiz olsun. En önemlisi budur. Hep bize sorulan sorulardan biri budur. Aracınızdaki renk seçtiğiniz takdirde kumandayı bıraktınız. Kumandamızın şöyle bir özelliği var. Şu tuşları görüyorsunuz. Bir de burada renk skalamız var. Renk skalamızda kullanmadığınız takdirde bir dakika içerisinde tuş kilidine geçer. Şu tuşlardan herhangi birine basmadıktan sonra bunu çevirse veya eldeyse bile renk değişmez. Çünkü bazı ara renkler vardır. Çok böyle hassastır. O renge getirip bırakırsınız. O yüzden e, <clears throat> aracımızın kapattık. Işık, ambiyans aydınlatma bölümünü, parkları kapattık. Şu an e, kalsa dahi, arabayı kapatıp gitseniz dahi kesinlikle açtığınız zaman aynı renk tonajından, aynı renk ışık şiddetinden geri başlar. Yani herhangi bir değişiklik oluşmaz hiçbir şekilde. Audi A dördümüzü de böylece bitirmiş olduk. İç ışığını kapatalım. Evet. Şöyle uzaktan bir görüntü vereyim ben size. Şu kapımızı da açalım. Bakın e, şu an tuş kilidine geçti. Belli bir süre dokunmadığım için. Görüyorsunuz. Şimdi bunlara bastık. Şimdi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Renk şiddetini arttırabiliyoruz. Kısabiliyoruz.
Şunu da yapabiliyoruz. Uzun yola gittiniz. Kesinlikle ışık ve karanlık olmasını istiyorsunuz. Bastınız, manuel olarak kapatabiliyorsunuz. Tekrar açabiliyorsunuz. Açtığınız zaman da aynı ışık şiddetinden aynı şekilde tekrar devam ediyor. Evet. Yani e, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu araç ortalama üç yüz bin üç yüz elli bin bantları sıra arasında. Bugün üç yüz elli bine gidip de bir ambiyanslı araç alamazsınız aracınız da temiz ise. E, bugün iyi bir ambiyanslı araçta Mercedes E sınıfında başlıyor. E, şeylerde de G otuzlarda başlıyor. B M W grubunda da. E, onların da fiyatları belli. Bir buçuk milyonun altında bir araç sınıfı değil. Elimizdeki araçlarımızı bu şekilde ambiyans aydınlatması yaparak, e, aynı zevki, aynı havayı yakalayabiliyoruz araçlarımızda. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.